Kuvayi Milliye, milletin ruhundan ve sonsuza kadar yaşama ve bağımsızlık isteğinden doğmuş bir birliktir ki onu hiçbir şey yok edemeyecektir. Mustafa Kemal'in bu sözünden yola çıkılarak Kuvayi Milliye ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Milletin bağımsızlık duygusundan ortaya çıktığına ulaşabiliriz. Çünkü üst tarafta bakın bağımsızlık isteğinden doğmuş bir birliktir diyor. O yüzden birinci bilgi doğrudur. Mustafa Kemal halkına güvendiği de kesinlikle çıkar arkadaşlar. Onu hiçbir şey yok edemeyecektir cümlesi aslında bizi ikinci bilgiye çok rahatlıkla ulaştırır. O yüzden iki de doğrudur. İhtiyaçlarının İstanbul hükümetince karşılandığına dair yukarıdan bir yorum yapamayız arkadaşlar. İhtiyaçlarını halk mı karşılıyor, İstanbul mu karşılıyor, T B M M mi karşılıyor? Bununla ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için üçüncü bilgi yanlıştır. Doğru olanlara, ulaşılabilir olanlara bize sorduğu için sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Mustafa Kemal, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'dayken bazı devlet adamları ile görüşme imkanı bulmuş. Ancak bu kişileri gelişmeler karşısında ümitsiz görmüştür. Kendi düşüncesi sorulduğunda ise cesaretli olunuz demiştir. Bu gelişme ve ifadesi dikkate alındığında Mustafa Kemal ile ilgili hangisi söylenebilir? Manda ve himaye fikrini benimsemiştir. Arkadaşlar cesaretli olunuz diyen bir kişi kesinlikle düşman işgaline karşıdır ve manda ve himaye fikrine de karşıdır. O yüzden A şıkkına ulaşamayız. İşgallerden kurtuluş ümidini kaybetmemiştir bilgisine kesinlikle ulaşırız. Çünkü insanlar ümitsiz olmuşlar ve Mustafa Kemal buna karşılık cesaretli olunuz demiş. Bu da zaten Mustafa Kemal'in kurtuluş ümidini kaybetmediğini bizlere gösterir. İstanbul hükümetiyle ortak hareket etmiştir bilgisi buradan çıkabilecek bir yorum değildir. Çünkü sadece görüşmeye gitti. Ortak hareket etmeye daha aslında ileri bir kavramdır. Saltanat kurumunun desteğini almayı amaçladığına dair buradan bir yorum yapamayız arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Madde yedi. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal etme hakkına sahip olacaktır. Madde yirmi dört. Doğudaki altı ilde karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu illerin herhangi bir kısmını işgal hakkına sahip olacaktır. İtilaf devletlerinin Mondros Ateşkes Antlaşması'na yukarıda verilen maddeleri ekleme nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, madde yedi ve yirmi dördün sebebi İtilaf devletlerinin işgallere hukuki zemin hazırlaması için konulan maddelerdir. Çünkü maddelerin yorumu gerçekten çok açıktır. Maddelerde bakın dikkat ederseniz güvenliklerini tehdit edecek bir durum. Yani çok küçük şeyi bile bahane edip işgal edebilecekler. İşte madde yedi ve yirmi dördün sebebi Anadolu'yu işgale zemin hazırlamaktır. Hukuki zemin oluşturmaktır. Şıklara baktığımız zaman A şıkkında azınlık ayaklanmalarına karşı önlem almak diyor. Bununla alakalı bir durum değildir. Osmanlı Devleti'nin güvenliği, güvenlik için zaten işgal etmezler. Bakın C şıkkında zaten işgallere hukuki zemin oluşturmaktan bahsetti. D şıkkı Osmanlı Devleti'nin sınırlarını korumak. Neden itilaflar işgal etmek için böyle maddeler koysunlar? Sınırlarımızı korumak istiyorlarsa. Bu yüzden D'de olamaz. Cevabımız C şıkkıdır. Mavri Mira Cemiyeti İstanbul'da Patrikhane'ye bağlı olarak Rumlar tarafından kurulmuştur. Amacı Megalo İdea'yı yani Büyük İdea gerçekleştirip eski Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmaktı. Yunan Kızılhaçı ve Göçmenleri Komitesi de Mavri Mira'ya bağlı olarak faaliyet göstermiştir. Bu bilgilere göre Mavri Mira Cemiyeti'nin zararlı olarak nitelendirilmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar birinci öncül kesinlikle bu e, cemiyetin zararlı olmasının sebeplerinden bir tanesidir. Kuruluş amacı. Neydi bu cemiyetin kuruluş amacı? Büyük Bizans'ı tekrar kurmak. Yani kuruluş amacına baktığımız zaman zararlı olarak nitelendirilmesinde işte bu etkilidir. Kullanmış olduğu yönteme baktığımız zaman yöntemle ilgili hiçbir şeyden bahsetmedi. Yöntemle ilgili eğer bir şeyden bahsetseydi, Türkleri öldürmek ya da işte Anadolu'da Rumların nüfusunu arttırmak gibi şeyler deseydi yine zararlı diyebilirdik ama dememiş. O yüzden ikinci bilgi yanlıştır. Hatta iki olanları silelim. Çünkü biz burada söylenebiliri, ulaşılabiliri bulmaya çalışacağız. B, C ve D şıkları gitti. Zaten kaldı cevabımız. İstanbul'da kurulup kurulmaması zararlı olarak nitelendirilmesinde bakacağımız şeylerden bir tanesi değildir. Belki İstanbul'da kurulan yararlı bir cemiyet de vardı. Ki vardı zaten. Milli Kongre mesela. O yüzden üçü burada alamayız. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bu maddeleri dikkate alındığında aşağıdaki çıkarımlardan hangisinde bulunulamaz? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden bazıları şunlardır. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir durum halinde istedikleri bölgeleri işgal edebileceklerdir. Anlaşmanın en tehlikeli maddesidir. yedinci madde olarak geçer arkadaşlar ve Anadolu'nun işgaline hukuki zemin hazırlayan maddedir. Devam ediyorum. Sınırlarının korunması ve iç güvenliğin temini için gerekli olan birlikler dışında kalan Osmanlı orduları terhis edilerek bütün savaş gemilerine, ordunun araç, gereç, silah ve cephanesine el konulacaktır. Bu maddenin konulmasının sebebi de Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmaktır arkadaşlar. Üçüncü bilgi, Osmanlı Devleti'nin elindeki bütün savaş esirleri serbest bırakılacak. Buna karşılık Türk esirler İtilaf Devletleri'nin denetiminde kalacaklardır. Bu maddede uluslararası eşitliğe uyulmadığının bir göstergesidir.
Hükümet haberleşmesi dışında tüm haberleşme araçları İtilaf Devletleri'nin denetimine girecektir maddesi de İtilaf Devletleri'nin iletişimi kontrol altına almak istediklerinin bir göstergesidir. Şimdi bakalım hangi çıkarımda bulunamaz dedi. Bakıyoruz A şıkkı. Devletler arası eşitlik ilkesine uyulmamıştır. Doğru bir bilgidir. Hangi bilgiyle? Burada esirlerle ilgili olan maddeyle A şıkkına ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları kısıtlanmıştır. Kesinlikle buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın elimizdeki iletişime, askeri araçlara, silah cephaneye her şeye el koyuyorlar. Bu da zaten bizi B şıkkına ulaştırır. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını elinden almayı ve Osmanlı Devleti'ni kendilerine bağımlı hale getirmeye çalışmışlardır bilgisi buradan çıkarım olarak çıkmaz arkadaşlar. Çünkü burada ekonomik bağımsızlığımızı elimizden almalarıyla alakalı hiçbir madde yer almıyor. O yüzden C şıkkına ulaşamayız. D şıkkı İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni savunmasız duruma düşürüp böylece işgalleri kolaylıkla gerçekleştirmeyi amaçlamışlardır. Bu bilgiye de ulaşırız arkadaşlar. Nereden ulaşıyoruz? Bakın burada e, Osmanlı ordusu terhis edilecek bilgisinden de D şıkkındaki bilgiye ulaşırız. Burada çıkaramayacağımız, ulaşılamaz olan C şıkkıdır. Durum ve şartlar karşısında kurtuluş için üç türlü karar ortaya atılmıştı. İngiliz himayesini istemek, Amerikan mandasını istemek ve bölgesel kurtuluş yollarını aramaktı. Efendiler, bu kararların hiçbirini yerinde bulmadım. Bu durum karşısında tek bir karar vardı. O da ulusal egemenliğe dayanan, kayıtsız, şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte daha İstanbul'dan çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamaya başladığımız karar bu olmuştur. Buna göre Mustafa Kemal bölgesel kurtuluş yolları aramak sözüyle aşağıdakilerden hangisini ifade etmiş olabilir? Arkadaşlar hatırlayacaksınız, insanlarımız bölgesel olarak kurtuluş yoluna gitmişlerdi ilk başta. Bu da zaten Kuvayi Milliye ile karşımıza çıkıyor ya da cemiyetlerle karşımıza çıkıyor. Kuvayi Milliye yer alıyor mu? Hayır, şıklar arasında yer almıyor. Cemiyetler yer alıyor mu? Evet, bakın A şıkkında milli cemiyetlerden bahsetmiş. İşte bölgesel kurtuluş çareleri arayan birlikler milli cemiyetler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Kuvayi İnzibatiye İstanbul Hükümeti ordusu demektir. İstanbul Hükümeti'ni zaten biliyorsunuz. Manda ve himaye fikri de bağımsızlıktan yana olmayıp düşmanın emrine girmek demek bir nevi. O yüzden bunları alamayız. Cevabımız A şıkkıdır.
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülke içindeki bazı azınlıklar da devlete karşı taleplerini elde etmek için uygun ortam oluştuğu kanısındaydılar. Rum ve Ermeniler din adamları öncülüğünde kendi aralarında bir ittifak oluşturmuşlardı. Ülkenin değişik bölgelerinde faaliyet gösteren Rum ve Ermeni çetelerle beraber hareket ederek işbirliğinin silahlı cephesi oluşturulacaktı. Bu ittifak din adamları Patrik öncülüğünde gerçekleşmişti. Verilen metinden hareketle Rum ve Ermeni azınlıklarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Zararlı faaliyetlerin olduğuna ulaşılabilir. Çünkü bakın azınlıklar devlete karşı talepleri, bu da zaten bağımsızlık olarak karşımıza çıkıyor ve silahlı cephe kurmuşlar. Bu da zaten zararlı faaliyette olduklarının bir göstergesidir. Birlikte hareket ettiklerine ulaşabiliriz. Çünkü iki grupta, iki azınlık da, iki azınlık cemiyet de ittifak oluşturmuşlar. Yani e, birlikte hareket etmişlerdir. O yüzden B şıkkına da ulaşabiliriz. Mondros Ateşkesi'nden yararlanmak istediklerine de ulaşabiliriz. Bakın üst tarafta ne diyor? otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros'tan sonra ülke içindeki azınlıklar. Demek ki buradan yararlanmak istiyorlar. Taleplerini dile getiriyorlar. Uygun ortam oluştuğu kanısındalarmış. C şıkkına da buradan ulaşabiliriz. Ermeni meselesinin uluslararası bir sorun haline geldiği verilen metinden hareketle yorum olarak çıkmayacağı için ulaşamayız. Cevabımız D şıkkıdır. Osmanlı hükümeti bu antlaşma ile kendini kayıtsız şartsız düşmanlara teslim etmiştir. Yalnız teslim etmekle kalmamış, düşmanların memleketi istilası için onlara yardım vaat etmiştir. Bu anlaşma olduğu gibi tatbik edildiği takdirde memleketin baştan nihayetine kadar işgal ve istilaya maruz olacağı şüphesizdir. Mustafa Kemal Paşa memleketin baştan nihayetine kadar işgal ve istilaya maruz olacağı sözü ile Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hangi maddesine dikkat çekmiş olabilir? Burada birazcık yorum katmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakın baştan başa işgal ettirecek bir madde arıyoruz. Bu maddede Mondros'un yedinci maddesi olarak karşımıza çıkabilir. Neydi bu madde? İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir maddesi. Zaten bakın hangi bilgide var? yedinci madde olarak karşımıza çıkıyor. A şıkkında tam olarak bu maddeye yer verilmiş. Diğer maddeler bu tarzda bir yoruma ulaştırmaz bizi. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Talat Paşa tarafından iki Aralık bin dokuz yüz on sekizde Edirne'de kurulmuştur. Batı ve Doğu Trakya'yı tek bayrak altında toplamak, Trakya'daki Müslüman nüfusa sahip çıkmak ve gerekirse bu bölgede bir Türk devleti kurmak amaçları arasındadır. Çıkardıkları Yeni Edirne ve Ahali gazeteleriyle de bu düşüncelerini savunmuşlardır. Buna göre Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ile ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir?
Basın yayın yolunu kullandıklarına ulaşabiliriz. Çünkü bakın gazete çıkartmışlardır. Bölgesel amaçlı kurulduklarına da ulaşabiliriz sevgili arkadaşlar. Batı ve Doğu Trakya'yı tek bayrak altında toplamak diyor. Eğer ulusal olsaydı tüm vatan derdi. Burada Batı Doğu Trakya dediği için bölgesel amaçlı kurulduğunda çıkarabiliriz. Trakya'yı işgalden kurtardı. Arkadaşlar verilen bilgilerde kurtarıp kurtarmadığına dair herhangi bir şey yazılmadığı için üçüncü bilgiye ulaşamıyoruz. Bu yüzden doğru olanlar bir ve ikidir. Cevabımız B şıkkıdır.